Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ olun, ben de iyiyim. Hocam biz bugün ne yapıyoruz?
Murat, bugün biz hızlı sorulara devam ediyoruz. Arkadaşlarımızın en çok ihtiyacı olan ve arkadaşlarımızın en sevdiği konsept olan bu konsepte devam ediyoruz. Niye? Çünkü sınav çok yaklaştı. Sınava yönelik, sınavda çıkacak sorular tarzında arkadaşlarımıza sorular çözeceğiz.
O zaman sizdeyiz.
O zaman sorular gelsin. Evet arkadaşlar, sorumuz geldi, ekrana yansıdı. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce videoyu durduruyoruz, çözüyoruz. Ondan sonra benim çözümümü dinliyorsunuz. Soru aynen şöyle. Bir okulda yapılan bir araştırmaya göre Türkçe, matematik, fen bilimleri, müzik, görsel sanatlar ve yabancı dil derslerinde öğrencilerin en çok hangi derslerde daha başarılı olduğu ile ilgili veriler şu şekildedir. En çok başarı sağlanan ders Türkçedir. Türkçe dersi ile müzik dersinden sonra en başarılı olunan ders yabancı dil olmuştur. Matematikten sonra en az başarılı olunan ders fen bilimleridir. Bu bilgilerle oluşturulmuş pasta grafik hangi seçenekte doğru verilmiştir? Arkadaşlar ne yapıyoruz? Bize soruda verilen maddeleri tek tek uyguluyoruz. Hemen başlayalım. İlk maddeyle başlayalım. En çok başarı sağlanan ders Türkçedir. Türkçenin rengi ne arkadaşlar? Mavi. En çok başarı olunan, başarı elde edilen derse bakıyorum. A şıkkına baktığımızda mavi bölümün Türkçe olduğunu görüyorum ve en çok başarı sağlanan ders Türkçe. Orada bir problemimiz yok. B şıkkına bakıyorum. Yine aynı şekilde mavi olan bölümün Türkçe olduğunu görüyorum. B şıkkında da mavi olan bölüm çok daha yoğunlukta. Burada da herhangi bir hata yok. C şıkkına baktığımda arkadaşlar kırmızı olan bölümün Türkçe olduğunu görüyorum. Mavi olan bölümün ise müzik olduğunu görüyorum. Oysa ki kırmızı alan mavi alandan biraz az gibi duruyor. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman ne yapacağım? C şıkkında bir problem var. Burada problem olduğu için ne yaptım? C şıkkını eledim. D şıkkına bakıyorum. Aynı şekilde mavi alan Türkçe. Orada da yoğun bir şekilde göze çarpan, yoğun olan kısım Türkçe olduğu için burada da grafikte bir hata vermedi. İkinci maddeme bakıyorum. Türkçe dersi ile müzik dersinden sonra en başarılı olunan ders yabancı dil olmuştur diyor. Hemen bakalım, müzik ikinci sırada gelmesi lazım. A şıkkına bakıyorum arkadaşlar. Kırmızı bölüm müzik ve Türkçeden hemen sonra geliyor. B şıkkına bakıyorum. Aynı şekilde kırmızı bölüm müzik. Orada da aynı şekilde Türkçeden sonra geliyor. D şıkkına bakıyorum. Mavi olan Türkçeden sonra kırmızı olan müzik sonrasında geliyor. Ama bana bir de ne dedi arkadaşlar? Yabancı dil. Üçüncü sıraya da yabancı dil olması gerekiyor. D şıkkından başlıyorum. Yabancı dil arkadaşlar mor bölümle gösterilmiş. Evet, üçüncü sırada mor bölüm üçüncü sıraya geliyor. Burada bir hata çıkmadı. Tekrar A şıkkına bakıyorum.
Mor bölüm 3. sırada olması gerekirken A şıkkında bakın arkadaşlar görsel sanatlar yeşil ondan daha yoğun olduğu için ne yapıyorum arkadaşlar? Buradaki A şıkkını eledim. Hemen diğer maddeme bakıyorum. Şöyle söylüyor, diyor ki matematikten sonra en az başarılı olunan ders fen bilimleridir. Yani en kötü branş matematik olacak, ondan sonra da ne olacak? Fen olacak. Hemen B şıkkı ile D şıkkı arasında bir kıyaslama yapıyorum. Matematiğe baktığımda B şıkkında matematiğe baktığımda sarı olan bölümün matematik, sonrasında da açık mavi olan bölümün de fen bilgisi olduğunu görüyorum. Evet, gerçekten matematik en az, sonrasında da fen bilimleri az. D şıkkına bakıyorum. Arkadaşlar sarı olan bölüm matematik, fen bilimleri, sonrasında bakın mavi olan bölüm var. Ama mavinin az olması gerekiyordu. Neyden az olması gerekiyordu arkadaşlar? Bakın mavinin az olması gerekiyordu arkadaşlar. Neyden az olması gerekiyordu arkadaşlar? Yeşil alandan az olması gerekiyordu. Çünkü fen bilimleri mavi olarak gösterilmiş D şıkkında. Onun daha az olması gerekiyordu. O zaman ne yaptık arkadaşlar? D şıkkını da eledik. O zaman benim bu grafikte en doğru şekilde yansıtan şıkkım B şıkkıymış. Sorumuzun doğru cevabı da B şıkkıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuz geldi. İkinci sorumuz da biraz zor bir soru. Biraz dikkat isteyen bir soru. Zorluğu aslında sistematik bir zor değil arkadaşlar. Sadece dikkat gerektiği için, çok dikkatli bir şekilde çözmek gerektiği için zor bir soru diyorum. Sorumuz aynen şöyle. Aşağıdaki grafikte Mert, Aleyna, Serkan, Nilsu adlı öğrencilerin yazılı ödev ve projeden aldığı notlar gösterilmektedir. Yazılı 50, ödev 30, proje 20 üzerinden puanlanmıştır. 3 notun toplamı dersten geçme notu olacaktır. Notların toplamı 70'in altında olan öğrenci dersi geçemeyecektir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hemen arkadaşlar ne yapalım? A şıkkından incelemeye başlayalım. A şıkkında şöyle diyor. Hiçbir öğrenci yazılıdan tam not almamıştır. Arkadaşlar bize burada yazılı, ödev ve proje farklı renklerle gösterilmiş. Biz ne yapalım? Biz bu renklerin üzerini tek tek yazalım. Evet arkadaşlar ne yaptık? Bize renklerle gösterilen şeyi biz ne yaptık? Biraz üzerine yazdık, daha da kolay hale getirelim. Çözümü daha belirgin hale getirelim. Görsel olarak daha gözümüzün önünde dursun diye hepsinin üzerine yazdım. Şimdi bize aynen şöyle söylüyor. Diyor ki A şıkkında hiçbir öğrenci yazılıdan tam not almamıştır. Yazılı kaç olacaktı arkadaşlar? 50 olacaktı. Bakıyorum yazılı olan mavi bölümüne 45 alan var.
40 alan var ve 30 alan var. O zaman burada herhangi bir hata var mı? Yok. Hiçbiri almamış. B şıkkına bakıyorum. Mert'in projeden kaybettiği puan. Mert'in projesine bakıyorum arkadaşlar. Yeşil yazdım buraya. Nedir Mert'in projeden aldığı puan? 10 almış. Pekala projeden kaç alacaktı en fazla? 20. Evet, Mert 10 puan projeden düşük almış. Ve devamında da diyor ki Serkan'ın yazılıdan kaybettiği puana bakıyorum. Serkan'ın yazılıdaki puanı kaç? 40. Maksimum kaç alacaktı? 50 alacaktı. Evet, oradan da ne kaybetmiş? 10 puan. Evet, bu bilgi de bize doğru verilmiş. İkisi de 10'ar puan azalmış. O zaman ne yaptım? B şıkkını da eliyorum. Arkadaşlar bir de C şıkkına bakalım. Aleyna ile Serkan ödevlerden ve projelerden aynı puanları almıştır. Aleyna'ya bakıyorum, ödevden 20 puan almış. Serkan'a bakıyorum, ödevden ne almış arkadaşlar? 15 puan almış. Biri 20 puan almış, biri 15 puan almış. Burada bir problem var, öyle değil mi? Burada bir hata var. O zaman ne yaptık biz aslında? Sorumuzun doğru cevabını bulduk. Evet arkadaşlar, sorumuzun doğru cevabını işaretliyorum ama bir de D şıkkına bakalım nerede hata yapmış. Dersten geçemeyen tek öğrenci Nilsu. Nilsu'ya baktığımda 30 puan artı 25 puan daha 55 puan. Bir de 10 puan da projeden almış. 65 puan. Bizim geçme notumuz neydi arkadaşlar? 70'ti. Evet, ne olmuş arkadaşlar? Nilsu dersi geçememiş. En yüksek puan alan öğrenci ise Mert olmuştur diyor. Bakalım şimdi arkadaşlar. Mert'e baktığım zaman zaten 45, 30 ve 10 puan alarak grafikte de apaçık bir şekilde belli oluyor. En yüksek puan almış. Ne yapıyoruz? D'yi de eliyoruz ve sorumuzun doğru cevabının C şıkkı olduğundan emin olduk. Evet arkadaşlar, güzel bir grafik sorumuz daha geldi. Bu sorumuzun da çözümünü gerçekleştirelim. Sorumuz aynen şöyle. Aşağıdaki grafikte iki öğrencinin pazartesi itibarıyla bir hafta boyunca çözdüğü soru sayısı verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. A. Bulut'un cumartesiden sonraki iki gün çözdüğü soru sayısı azalmış. B. Güneş'in hafta sonu çözdüğü soru sayısı toplamı hafta içi toplamından azdır. C. Bulut'un salı ve cuma günleri çözdüğü soru sayısı eşittir. D. İki öğrenci arasındaki en büyük soru sayısı farkı pazar günü olmuştur. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. D şıkkından başlayalım incelemeye. İki öğrenci arasındaki en büyük soru sayısı farkı pazar günü olmuştur. Arkadaşlar pazar gününe baktığımızda gerçekten de mavi çizginin en yukarıyı gördüğü, bulutun çizgisi olan sarı çizginin de bulutun çizgisi olan sarı çizginin de en aşağıyı gördüğünü, en aşağı olmasa bile iyice aşağıya, yani aralarının açıldığını görüyoruz, öyle değil mi?
O zaman ne oluyor arkadaşlar? Arasındaki fark iyice açılmıştır. O zaman ne yaptım? D şıkkını eledim. C şıkkına bakıyorum. Bulut'un salı ve cuma günleri çözdüğü soru sayısı eşittir. Arkadaşlar Bulut neydi? Sarı. Hemen cumaya bakıyorum. Hemen salıya bakıyorum. Salı günü Bulut arkadaşlar ne çözmüş? 80 soru çözmüş. Hemen cumaya da bakıyorum. Bulut ne çözmüş arkadaşlar? 80 soru çözmüş. O zaman burada bir hata yok. Ne yapıyorum? C şıkkını da eliyorum. B şıkkına baktığımızda Güneş'in hafta sonu çözdüğü soru sayısı toplamı hafta içi toplamından azdır diyor. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Güneş'in hafta sonu çözdüğü soru sayısına bakıyorum. Güneş hafta sonu ne yapmış arkadaşlar? Mavi olan. Baktığım zaman ne yapmış? 140 soru bir çözmüş ve başka ne yapmış? 160 soru çözmüş. Toplamda ne çözmüş arkadaşlar? 300 soru çözmüş. Hemen hafta içine de bakıyorum arkadaşlar. Mavi olan çizgilere baktığımda 80 soru çözmüş. Şurada bir 80 sorumuz var. Başka ne yapmış? 120 soru çözmüş. Başka ne yapmış? Hemen buraya bakıyorum. Bir 80 soru daha çözmüş. Hemen şuraya bakıyorum arkadaşlar. 120 soru daha çözmüş. Cuma günü ne yapmış? Hemen bakıyorum bir 100 soru daha çözmüş. Arkadaşlar hepsinin toplamı 300'den fazlasıyla var. O zaman ne olmuş? Güneş'in hafta sonu çözdüğü soru sayısının toplamı hafta içi toplamından gerçekten de azdır. Ne yaptım arkadaşlar? B şıkkını da eledim. O zaman sorumuzun doğru cevabı neymiş? A şıkkı. Hemen bakıyorum. Bulut'un cumartesinden sonra 2 gün çözdüğü soru sayısı azalmıştır. Bakıyorum cumartesi günü, evet, pazar günü azalmış. Bana ne diyor? 2 gün diyor. Pazarda bitiyor. Bu işin pazartesisi yok ki. O zaman ne olacak? 2 gün demesi benim sorum için bir problem. O zaman sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuz geldi. Bu sorumuzun çözümünü aktarıyorum sizlere. Sorumuz aynen şöyle. Aşağıdaki grafikte Nehir, Gökçen, Deniz, Zeynep ve Begüm'ün hafta sonu sahilde bir telefon uygulaması aracılığıyla kiraladıkları bisikletlerin süreleri, bisikletlerle sahil boyunca kat ettikleri mesafe ve kiralama için ödedikleri ücret verilmiştir. Bisikletler uygulamanın kamera özelliğiyle barkod okuması yapıldıktan sonra dakika üzerinden fiyatlandırılmaya başlanmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet arkadaşlar, bize grafikte ne verilmiş? Begüm, Zeynep, Deniz, Gökçen ve Nehir'in ücret, mesafe ve süreleri verilmiş. Biz renklerle değil de üzerine yazayım. Şöyle bir daha belirgin hale getireyim. Evet arkadaşlar, her birinin grafiğinin üzerine ücret, mesafe ve süre olarak belirttim. Şimdi ne yapalım? Şıklar üzerinden gidelim.
Sahilde en fazla mesafe kat eden nehir olmuştur. Nehire bakıyorum, mesafe kat eden diyor. Nehirin mesafesine bakıyorum. Gökçe'nin mesafesine, Deniz'in mesafesine, Zeynep'in ve Begüm'ün mesafesine baktığımda en fazla kimde arkadaşlar? Nehirde. Burada herhangi bir problem yok. A şıkkını eledim. B şıkkına bakıyorum. Mesafe, süre ve fiyat bakımından en karlı yolculuğu Deniz gerçekleştirmiştir. Denize baktığımda arkadaşlar ne olmuş? Çok kısa bir mesafe. Çok kısa bir mesafeyi ne kadar sürede geçmiş? Bu kadar sürede. Pekala ücretine bakıyorum. Ücreti ne arkadaşlar? Neredeyse diğerlerinden çok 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 fazla ücret ödemiş bu kadarcık mesafe için. Pekala bu onun karlı yolculuk yaptığı anlamına mı gelir? Azıcık bir mesafeye neredeyse diğerleriyle eşit bir ücret ödemiş olmasına hayır arkadaşlar. Ne yaptık aslında? Doğru cevabımızı bulduk. Pekala C ve D şıkkına da bakalım mı? Bakalım. Gökçen Zeynep'ten daha uzun mesafe sürmesine rağmen bakalım arkadaşlar. Gökçen Zeynep'ten daha uzun mesafe sürmesine rağmen onunla eşit tutarda ödeme yapmıştır. Hemen bakıyorum Gökçen'in mesafesi ve Zeynep'in de mesafesine baktığımda evet gerçekten Gökçen Zeynep'ten daha uzun ama ücretlerine baktığımda Gökçe'nin ücretine baktığımda arkadaşlar ne kadar ödemiş? 60 TL ödemiş. Zeynep'e bakıyorum, Zeynep ne kadar ödemiş? O da 60 TL ödemiş. O zaman burada herhangi bir problem var mı? Yok. Ne yaptık arkadaşlar? Eledik. D şıkkına bakıyorum. Hafta sonu bisiklet ile sahilde en fazla Begüm vakit geçirmiştir. Begüm'ün süresine baktığımızda arkadaşlar en fazla sürenin Begüm'de olduğunu görüyoruz. Nerede arkadaşlar? Mavi mor renkli olan bölüme baktığımızda en fazla Begüm'de olduğunu görüyoruz. Ne yapıyoruz? D şıkkının da herhangi bir problem olmadığını gördük ve eledik. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki grafik sorumuz geldi ve bu grafik sorumuz diğerlerine göre bir tık daha kolay. Bunu çok daha rahat çözdünüz diye umuyorum. Soru bize aynen şöyle sorulmuş. Aşağıdaki grafikte bir derginin aylara göre baskı sayısı verilmiştir. Bu derginin mevsimlik baskı sayılarını gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir? O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Kış, ilkbahar, yaz ve sonbahardaki satış rakamlarını tespit edeceğiz. Hemen Aralık, Ocak, Şubat yani kış dönemine baktığımda 20.000, 15.000 ve tekrar 20.000 yani 20, 40, 55.000 olduğunu görüyorum. 55.000 diyoruz arkadaşlar. Hemen ilkbahara baktığımda arkadaşlar 25.000, 25.000, 50.000, Mayıs ayında da 20.000, 70.000 olduğunu görüyoruz. Yaz ayına baktığımda arkadaşlar 20.000, Temmuz ayında 25.000, 45.000.
Daha sonrasında da 15.000, toplamda 60.000. Sonbahar ayına bak. Eylül ayında 15.000, Kasım ayında 15.000, 30.000. Ekim ayında da 10.000'imiz var. Toplamda ne oldu arkadaşlar? 40.000 baskımız olmuş. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunları grafiğe gösteriyoruz. Bunları grafiğe uyguluyoruz. Şimdi en az ne zaman? Sonbaharda. En az A şıkkına baktığımda 40, B şıkkına baktığımda 40, C şıkkına baktığımda 60 ve D şıkkında da aynı şekilde 60 olduğunu görüyorum. Ne yaptım arkadaşlar? C ve D şıkkını hemen eledim bile. Sonrasında ne var arkadaşlar? En az sonbahar olacak. Sonrasında olması gereken kış arkadaşlar. Sonbahardan sonra ikinci sırada olması gereken kış. Hemen baktığımda A şıkkında kışın en fazla olduğunu, B şıkkında ise sonbahardan sonra 55.000 olanın kış olduğunu görüyorum. A şıkkını da elemiş oldum ve böylelikle ne yaptık arkadaşlar? Sorumuzun doğru cevabına ulaştık. Evet arkadaşlar, geldik son sorumuza. Bizim son sorumuz ne oluyordu Murat?
Hocam LGS.
LGS sorusu değil mi? Evet, şimdi geldik 2022 LGS'de bize grafik okuma sorusu nasıl sorulmuş ve bunun cevabını sizlere aktarıyorum arkadaşlar.
Tabii.
Evet, bize bir grafik verilmiş. Ülke dışına çıkan ziyaretçi sayısı. Arkadaşlar dikkat ediniz. Ne diyor? Ülke dışına çıkan ziyaretçi sayısı. Amerika'da, Gürcistan'da, Fransa'da ve İtalya'da ülke dışına çıkan ziyaretçiler 2006, 2008 ve 2011 yıllarında. Bu grafik aşağıdaki haber metinlerinden hangisini desteklemektedir diyor arkadaşlar. Hemen A şıkkıyla başlıyorum. Günümüzdeki en büyük sorunlardan biri göçtür. Her ne kadar Amerika, Fransa ve İtalya gibi gelişmiş ülkelerde göç edenlerin sayısı az gibi görünse de bu sayı hep artmıştır. Arkadaşlar grafikte ziyaretçi diyor. Ziyaretçi demek göç etmek demek midir? Hayır, asla. O zaman ne yaptım? A şıkkımı eledim. B şıkkına bakıyorum. Son yıllarda bazı ülkeleri ziyaret eden turist sayısı artmıştır. Bu anlamda 2006, 2008 ve 2011 yıllarında Amerika'ya gelen ziyaretçi sayısı Gürcistan ve Fransa'nın gerisinde kalmıştır. Arkadaşlar Amerika'ya gelen ziyaretçi diyor. Ama grafikte ne diyor? Ülke dışına çıkan ziyaretçi. Bu grafikle bu açıklamanın hiçbir ilgisi yok. Ne yaptım arkadaşlar? B şıkkını da eledim. C şıkkına bakıyorum. İnternetin etkisiyle insanların değişik ülkeleri görme isteği yurt dışına çıkan ziyaretçi sayılarını arttırmıştır.
Yıllara göre yurt dışına çıkan ziyaretçi sayısında Gürcistan başı çekerken, evet arkadaşlar grafiğe bakıyoruz. Gürcistan en fazla ziyaretçi gönderen ülke olmuş. Sonrasında Fransa, aynı şekilde grafiğe baktığımda Fransa'nın ikinci sırada olduğunu görüyorum. Amerika ve İtalya diyor. Amerika'nın üçüncü sırada, İtalya'nın da dördüncü sırada olduğunu görüyorum. Burada herhangi bir hatamız yok. Ama ne yapıyorduk biz? D şıkkına da bakıyoruz. Amerika, Gürcistan, Fransa ve İtalya'nın iş nedeniyle ülke dışına çıkan ziyaretçi sayısı sürekli artmıştır. İtalya ekonomik durgunluğa rağmen ülke dışına çıkan ziyaretçi sayısında diğer ülkeleri geride bırakmıştır. Arkadaşlar grafiğe bakıp da ben en ufak bir şekilde iş nedeniyle ülke dışına çıkan diye bir yorum yapabilir miyim? Yapamam. Hiçbir şekilde öyle bir veri yok elimde. İşte bu nedenle ben D şıkkını eledim. Sorumun doğru cevabının C şıkkı olduğundan emin oldum.
Hocam bitirdik galiba.
Bitirdik Murat.
Hocam çok güzel. Arkadaşlarımız bu videoyu beğendiyse beğenmeyi unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.